Sarı kırmızılı takım yarı finalde pes etti. Galatasaray H D I Sigorta, AXA Sigorta Efeler Ligi play-off yarı final serisi ikinci maçında Halkbank'a kendi sahasında üç bir yenildi. Sarı kırmızılı takım ilk maçı da kaybetmişti. Seriyi iki ila sıfır üstün tamamlayan Ankara temsilcisi, adını finale yazdırdı. Salon, Burhan Felek Vestel. Hakemler, Nurper Özbar, Uğur Ateş. Galatasaray H D I Sigorta, Kujundzic, Ahmet Tümer, Hadrava, Onur Günaydı. Oğuzhan Karasu, Zimmermann, Beytullah Hatipoğlu, Selim Kalaycı, Çağatay. Durmaz, Mijailovic. Halkbank, Ngapeth, Doğukan Ulu, Nimir, Lagumdzija, Mert Matic, Ma'a, Volkan Döne, İzzet Ünver, Emre Tayaz, Batuhan Duman. Setler, yirmi beş ila yirmi üç, on beş ila yirmi beş, yirmi üç ila yirmi beş, on dokuz ila yirmi beş. Süre, doksan altı dakika, yirmi beş, yirmi bir, yirmi dokuz, yirmi bir.